Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Değerli kardeşlerim, Allah Zülcelal'in Kur'an-ı Kerim'de kendisine hikmet verilen bir kişi olarak bahsettiği Lokman aleyhisselam, Allah'ın bu vermiş olduğu hikmetle çok güzel cümleler kurmuş ve bu cümleleri, bu öğütleri bilhassa oğlu Saran'a verdiği öğütleri Kur'an-ı Kerim'de yer almıştır. Hani Lokman oğluna öğüt vererek şöyle demişti: Ey oğulcuğum, Allah'a şirk koşma. Çünkü şirk en büyük zulümdür. Lokman Aleyhisselam bir baba olarak oğluna ve biz oğulları olan ümmeti Muhammed'e ilk öğüt olarak Allah'ı birlemek gerektiğini, ona hiçbir şeyi ortak koşmamak gerektiğini ifade etmiştir. Şirk, Allah'ın affetmediği en büyük zulüm olan bir ameldir. Kur'an-ı Kerim'de kardeşler Allahu Teala der ki Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Bunun dışında dilediği kimse için dilediği günahı bağışlar. Bu meyanda bizler şirki sadece Allah'a ortak koşmak olarak bir heykel, bir tahta parçasına tapınma olarak biliyoruz. Halbuki şirk Arapçada şerike fiilinden türemiş bir fiil olarak ortaklamak demektir. Yani ya Allah Zülcelal'i bir insan seviyesinde, bir beşer seviyesinde görmek veya herhangi bir beşeri, herhangi bir nesneyi Allah ile eşitlemek demektir. Ve bu anlamda şirk Allah'ın asla affetmeyeceği günahtır. Değerli kardeşlerim, bizim bir çocuğumuz olsa, evladımız, o evladımız bakkala sakız almaya giderken bize sorsa ama evlenirken bize sormasa bu bizim çok ağrımıza gider değil mi? İşte bunun gibi kainatta, yeryüzünde beşeri olan pek çok meselede Allah'ın sözüne uymadan, tabi olmadan sadece cenaze, sadece mezarlık, sadece ölüm işlerinde Allah'ı anıp da kanun hükmünde, anayasada, yönetmelikte, ticarette, siyasette veya herhangi başka bir alanda Allah'ı yok saymak, Allah'ın hükmü yerine başkalarının hükümlerinin daha doğru olduğunu kabul etmek şirktir. Mesela Allah Er-Razzaktır diyoruz ama biz rızkın Allah'tan değil de başkalarından geldiğine inanıp ona göre davranıyoruz. İşte bu da şirktir. Mesela bir takım kimseler Allah dostu veya Allah'ın evliyası diye biliniyor. Biz o Allah evliyası diye bilinen kimselerin Allah gibi her şeyi işittiğine, dualarımıza cevap vereceğine inanırsak Allah muhafaza bu da şirktir. Bu anlamda kardeşler, Allah'ın affetmediği günah şirktir ve şirkten sakınmamız, şirkten Allah'a sığınmamız gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şirkin bu kadar böyle önemli olduğundan bahsedince bir seferinde de diyor ki şirk karanlık bir gecede simsiyah bir karanlığın üzerindeki bir karıncanın adımlarından daha gizlidir deyince sahabe-i kiram diyor ki ey Allah'ın Resulü, eğer şirk bu kadar gizli ise ne yapmamız gerekir? Efendimiz şu duayı çokça yapınız diyor. Allahümme inni e'uzu bike en uşrike şey'en ve ene a'lem ve estağfiruke lime la alem. Ey Allah'ım, bile bile şirk koşmaktan sana sığınırım, bilmediklerimden dolayı da senden bağışlanma dilerim. O zaman kardeşler, biz de şirkin hem açığından hem kapalısından Allah'a sığınalım ve Allah'ı birleyen muvahhid müminlerden olmaya çalışalım. Ve Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği öğütte olduğu gibi, ey oğulcuğum, Allah'a şirk koşma, şirk en büyük zulümdür diyerek hem etrafımızı hem çevremizi hem de bütün Müslümanları şirk belasından sığındırmaya, kaçındırmaya çaba gösterelim. Ve bunun tersi, yani şirkin tersi tevhiddir zaten. Allah'ı birlemektir. Allah'ın hem sıfatlarında hem hükümlerinde birlenmesidir ki ayette der ki ela lehul halku vel emr. Dikkat edin, yaratmak da hükmetmek de Allah'a aittir. Allah'a onun şanına yakışır bir şekilde kulluk etmek, onu birlemek, tevhid eylemek Allah'ın üzerimizdeki hakkıdır kardeşler. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Muaz'a, ey Muaz, Allah'ın kulları üzerinde hakları vardır. Kullarının da Allah üzerinde hakkı vardır, bilir misin? Muaz, Allah ve Resulü daha iyi bilir deyince Efendimiz diyor ki Allah'ın kulları üzerindeki hakkı kulların Allah'ı birlemesi ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamasıdır.
Buna karşın kulların da Allah üzerindeki hakkı bu şekilde davranan, Allah'ı birleyen bir kimseyi Allah'ın cennetine koymasıdır. Rabbimizden niyazımız, Rabbimizin bizleri cenneti alada peygamberler ile, şehitler ile, sıddıklar ile beraber eylemesidir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.